Çocuklar gördüklerini yapma konusunda müthişlerdir. Neredeyse birebir taklit ederek bizler gibi davranmaya şartlanırlar. Lütfen yanınızda onlar varken ne yaptığınıza, neyi nasıl söylediğinize, neleri seyrettiğinize ve onlara neleri seyrettirdiğinize dikkat edin. Çocuklar olumlu ya da olumsuz davranışı ayırt etmeyi, yani soyut düşünme kabiliyetini çok sonra kazanırlar. on ikinci aya kadar ben diyen çocuk, on iki yirmi dört ay arasında benim, yirmi dört kırk sekiz ay arasında ise bana ait düşüncelerine sahiptir. Daha çok altmışıncı aydan sonra benimle birlikte anlayışı başlar ki bu dönemde yaklaşık çocuk on iki yaşına girene kadar devam eder. Çoğunlukla anne baba neyi seviyor ya da sevmiyorsa çocukları da onları taklit ederek sevip sevmemeyi öğrenir. Özellikle de anne babanın sevmediği davranışları kendinde bastırarak ilgiyi canlı tutmaya çabalar. Sonuçta en bakıma ve ilgiye muhtaç zamanların bu güç karşısında boyun eğmesi gerekir. Bu söylediğim, elini ağzına götürme, düzgün otur, yemek yerken ağzını kapat gibi sosyal normlar açısından önemli sayıldığı düşünülen davranışların dışında bir konu. Mesela kırmızı rengi sevmeyen tutucu bir annenin kızına ya da oğluna bu renk bir giysi ya da eşya almayıp kötüleyici sözler söylemesi ya da obsesif bir babanın yolda yürürken çocuğunun adımlarını sürekli düzeltme isteği olabilir. Nedenini bilmediği halde kendinden istenen veya beklenen davranışı yapmak zorunda kalan çocuğun tek bir isteği vardır: kabul görmek. Zira sevildiğini bu kabulle bilebilmekte, ona izin verilen kurallar dahilinde kişiliğini yeniden dizayn etmektedir. Bu zorunda kalma durumu da farkındalığı artmadığı süre boyunca gerçekte sevdiği halde kırmızı renkten nefret etmesine veya uzun yıllar bilmeden kaldırımın işaretli yerlerinde yürümesi gerektiğini düşünmesine sebep olabilir. Bu konuyu genellemek istersek, pırasayı, kapuskayı sevmeyen, taksiye, bisiklete binmeyen, karanlıktan nefret eden, yalnız kalamayan, kalabalığa gelemeyen, yüksek sesten rahatsızlık duyan, kediden, köpekten, böcekten korkan, sürekli düzen takıntısı olan, sabit renkleri seven ve diğer renkleri görmezlikten gelen. Aslına bakarsanız, dünyaya geldiğimiz gün bir birey olarak hayata başladığımız ilk gündür. Yeni ve gelişmiş donanımlarla piyasaya sürülen cinsten. Ama ne yazık ki eskiyi deneyimleyip alışmış olan yetişkinler yeniyi kabullenmekte zorlanır. Maalesef çocuk içine doğduğu bu düzene ayak uydurabilmek ve kabul görebilmek için kendinde olan bu yeni özellikleri bastırmak zorunda bırakılır. Evet, belki uzun yıllar sonra bu donanım, donanımlar ortaya çıkabilir. Lakin zamanında gelişemediği ve onaylanmadığı için tedirginlik yaratır. Belli yaşlardaki içsel çatışmalarımızın büyük bir kısmı bize ait olmayan ama artık vazgeçemeyeceğimiz bu alışkanlıkların sonucudur.
Çocuklarınıza sadece öğütler vermeyin. Sadece kısa ve kesin cevaplarla sorularını geçiştirmeyin. Onların önünde münakaşa etmeyin. Sırf siz hoşlanmıyor ya da sevmiyorsunuz diye kendi isteklerinizi dikte ederek onları zorla kabul ettirmeye çalışmayın. Eğer zamanınız yoksa açıkça şu an sana zaman ayıramıyorum çünkü yapmam gereken şu sorumluluğum var ama sana söz veriyorum o işimi bitirir bitirmez seninle ilgileneceğim diyerek onlara da sorumluluk ve kişisel alan bilincini aşılamaya çalışın. Şimdi olmaz, lütfen kendi başına oyna. Bak bir sürü oyuncağım var. Hem sana ne güzel çizgi film açtım. Hadi sen onu seyret. Bu gibi cümleler çocuklarda önemli olmadığı hissini oluşturabileceği gibi olağandan fazla davranış bozukluğuna bile yol açabilir. Bir çocuğun güvenli alanı sadece ona o güveni veren ebeveynleri ya da bakım verenidir. Zaman zaman bu güven ortamı bozulur ve çocuk aynı hissi yaşayabilmek için güvenli bir nesne arar. O nesne olmadan uyuyamayan çocuklar kaybolduğunda hep bir şeyleri eksik hissedip ağlamalar. Güvenli nesneye aşırı bağlanma durumunu yaratan en önemli etken çocuğa bakım verenlerin ilgisizliği, onu görmezden gelmeleri, zamanlaması yanlış yersiz davranışlarıdır. Kendini güvende hissetmeyen çocuk bu güveni yine o sıcaklığı ve umudu verecek bir nesne seçerek yapar. Çocuk büyüyüp yetişkin olduğunda da bu güvenli nesneyi bu sefer de başka insanlarda aramaya başlar. Eğer bulamazsa tekrar nesnelere yönelir. Son olarak diyebiliriz ki, unutmayın, çocuklarınız sizleri izliyor. Onlara kötü muamelede bulunursanız, ihmal ederseniz ya da ilgi ve alakalarını sırf kendi duygularınızı tatmin etmek için sömürürseniz, yarın bu örselenmiş benlikleri yüzünden acı çekeceklerini unutmayın. Çocuklar sadece siz ebeveynleri mutlu etmek için değil, sizinle birlikte mutlu olmayı istedikleri için varlar. Ve elbette mutlu çocuk demek, mutlu yarınlar demektir.